Merhaba arkadaşlar. Bugün sebzeli makarna yapımıyla sizlerle birlikteyim. Gerekli olan malzemelerimiz bir paket makarna, domates ve biber, zeytinyağı, tuz ve salçaya ihtiyacımız var. Şimdi yapımına geçelim. Domates ve biberlerimi ince ince doğrayarak yemeğimize başlıyoruz. Çekirdekli kısımlarını çıkaralım. Domateslerimi de kabuklarını soyup küp küp doğruyorum. Biber ve domateslerimizi doğrayarak ön aşamamızı yaptık. Şimdi tenceremi ocağa aldım, altını yaktım. Yarım çay bardağı kadar şöyle bir, evet, yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ettim. Ve biberleri biraz kavuracağım. Biberlerim 2-3 dakika kavrulduktan sonra domateslerimi ilave ediyorum. Bunların da biraz hep beraber kavrulması gerekiyor. Kavrulan sebzelerime şimdi de bir kaşık salça ilave ediyorum. Bu esnada kettle'ımıza da sıcak su hazırlayalım. Şimdi kaynatmış olduğum suyumu 1,5 litre kadar kaynattım kettle'ımda. Bakalım ne kadar dolduracağım. Şimdi buna tuz da ilave ediyorum. Ve makarnalarımı. Makarnayı bu şekilde pişirdiğim zaman sosuyla pişiyor. Lezzeti içinde kalıyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Şimdi makarnaların üzerini örtecek kadar suyumdan tekrar ilave edeyim. Ocağımızı kısalım ve suyu çekene kadar burada kaynasın.
Arkadaşlar, makarnam pişti. Ocağımı söndürdüm. 1 litre su yeterli geldi. Ekstra bir su ilavesinde bulunmadım. Bu sizin makarnanızın markasına göre, kalitesine göre değişebilir ne kadar su alacağız. Siz kontrollü bir şekilde ilave edin. Şimdi biraz demlenmesi için kapağını örtüyorum. Makarnam sunuma hazır arkadaşlar. Kendi yağı ve sosuyla birlikte piştiği için bütün lezzetleri içerisinde kaldı. Bu güzel lezzeti deneyecek, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.